Saat 18 oldu. Haber merkezinin ikinci dilimine başlıyoruz. Enes Arol'un yanına gideceğiz. Kırklareli'nin Demirköy ilçesine bağlı İğneada beldesinde kuvvetli yağış dün sele neden olmuştu. Hayatını kaybedenlerin sayısı 5'e yükseldi. Yine arama kurtarma çalışmaları bölgede devam ediyor. Son durumu Enes Arol bizlere aktaracak. Enes.
İğneada'yı etkisi altına alan selin ardından bölgedeki arama kurtarma çalışmaları da devam ediyor. Kayıp olan 6 kişi vardı. Dün 2 kişi, bugün 3 kişi olmak üzere 5 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. Bir kişiyi arama kurtarma çalışmaları ise hala devam ediyor. Bizler de TVNet ekibi olarak kameraman arkadaşım Mustafa Demirtaş'la birlikte İğneada'da selin en çok etkilediği bölgelerdeki haber yayınlarımızı sürdürüyoruz. Burası aslında dere yatağının hemen yan tarafı. Belki de selden en çok nasibini alan bölgelerden bir tanesi. Bir detay göstermek isteyeceğim size. Hemen karşıda baz istasyonlarının olduğu, hatta siyah çatının olduğu bir noktayı şu anda Mustafa Demirtaş sizlere gösteriyor. İşte o bölge şu anda sizlere ekranlarınıza taşıdığımız o bölge bungalov evlerin olduğu Sisli Vadi adı altındaki bir yer. Burada yaklaşık 10'dan fazla bungalov daire vardı ve burada kalan vatandaşlar vardı. İşte o bungalovlar selin de etkisiyle suyun birden yükselmesiyle akıntıya kapıldılar ve bu tarafa doğru sürüklenmeye başladılar. İşte sizler de şu anda göreceksiniz. Burada çatıların olduğu kısımları mesela şurada şu anda size Mustafa gösterecek, bungalovlardan buraya kadar sürüklenen malzemeleri de biz burada çok net bir şekilde görüyoruz. Tabii bölgedeki birçok ağaç da kırılmış durumda. İşte o yüzden burada birçok kısımda bataklık duruma dönmüş durumda. İşte bu yüzden arama kurtarma çalışmaları bir hayli zorlaşmıştı burada. Ancak ekipler yoğun mücadelesini sürdürdü. Hem AFAD ekipleri hem polis arama kurtarma hem de jandarma arama kurtarma ekipleri aralıksız bir mücadele buralarda sergiledi ve hala şu anda ben karşıda devam ettiklerini görüyorum. Hava kararına kadar o son kişiyle arama kurtarma ekipleri aramaya devam edecek. Hava karardığında gün ışığından yararlanamadığı için buradaki ekiplerin de canını riske atmamak için arama kurtarma çalışmalarına ara veriliyor. O yüzden sabahın ilk saatlerine kadar eğer o kişi de bulunamazsa ara verilecek. Mustafa şöyle gösterelim istersen. Bu bölgede aslında işte buraya kadar gelmiş olan çatı parçalarını görüyorsunuz dairelerden gelen. Aslında oradan buraya nereden baksanız 1 kilometrelik bir mesafe var. Ancak buraya kadar o bungalov Dairelere ait parçaları, brandaları görmek mümkün. Tabii bugün 3 kişinin cenazesine ulaşıldığını söylemiştik. O 3 kişiden 2 tanesi eşti, yeni evlenmiş bir eşti, doktordu hayatını kaybedenlerden bir tanesi. Onlar da hemen buradan yaklaşık 2 kilometre ötede, aralarında da 1 kilometre mesafe vardı bulunduklarında. Yani konakladıkları yerden yaklaşık 3,5-4 kilometre uzaklıkta onlar da bulundu. Tabii burada akıllara gelen soru işaretlerinden bir tanesi de bungalov dairenin yapıldığı yerin işletmeye uygun olup olmamasıydı. İşte bu konuya ilişkin de aslında işletme ruhsatının olup olmadığına ilişkin de İçişleri Bakanı Yerlikaya dün açıklama yapmıştı işletmenin ruhsatı olmadığına dair ve bugün de Adalet Bakanı Yılmaz Tunç konuya ilişkin bir açıklama yapmıştı ve şu ifadelere yer vermişti. Sisli Vadi'de bungalov evlerin bulunduğu bölgede yaşanan sel felaketi nedeniyle vatandaşlarımızın vefat etmesi hepimizi derinden üzmüştür. Söz konusu olaya ilişkin Demirköy Cumhuriyet Başsavcılığınca adli soruşturma başlatılmıştır ifadelerini kullandı Yılmaz Tunç ve bungalov evlerinin ruhsata aykırı olarak inşa ettiği tespit edilen işletme sahibi hakkında taksirle birden fazla kişinin ölümüne neden olma suçundan başlatılan ceza soruşturmasında gözaltı kararı verilmiştir ifadelerini kullandı. Tabii şu anda o kişinin, o bungalov konaklama tesisinin işletme sahibinin gözaltına alındığını söylememiz mümkün ve burada da aslında o binaların dere yatağına yapılan o bungalovların hiçbir zemine bağlı olmadan dere yatağında yapılması ve hiçbir güvenlik önleminin de olmaması akıllarda soru işareti getirmişti. Bir kişi kaldı şu anda, arama kurtarma çalışmaları onun için devam ediyor. O bir kişiyi de hemen Ahmet Baki Şimşek, onun maalesef eşi dün cansız bedenine ulaşılmıştı. Fakat çocuğu sağ bir şekilde kurtarılmıştı. Eş ve bir çocukları vardı. Eşi maalesef dün cansız bedeni buradaki ekipler tarafından bulunmuştu ve bir de çocukları vardı. Çocuğu sağ bir şekilde bulunmuştu. Fakat Ahmet Baki Şimşek hala arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Ailesi de burada bekliyor. Umutlu bir haber için tabii zamanla yarış olduğunu burada söylememiz mümkün. Ama fakat ailesi de umutlu bekleyişini sürdürüyor. Kayıp olan bu arada son kişinin çantası bulundu. Yani çantası konaklama tesisine yaklaşık 4,5 kilometre uzakta siyah bir el çantası bulundu. Bir önceki yayında sizlere ekranda zaten o çantayı da göstermiştik. İçinde kimliği de mevcut. Fakat şu anda kendisinin nerede olduğuna dair Bir bulgu henüz bulunmuş değil. Ekipler de bunun için çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürüyor. Bizler de TVNet ekibi olarak kameraman arkadaşım Mustafa Demirtaş'la birlikte İğneada'da aslında dün geceden beri buradaki olan biteni sizlere aktarmaya çalışıyoruz ve yeni gelişmeler oldukça da TVNet ekranlarından aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Kırklareli